Evet arkadaşlar, bu hafta derste G yetmiş bir ve G yetmiş kodlarını öğrendik. Bunları tekrar amaçlı bir video paylaşacağım. Simülasyon programımı açtım. Buradan iş parçası stoğumu değiştiriyorum. Çapım seksen olsun dedim. Çap seksen bir tane parça bağladım arkadaşlar. Daha sonra edit modunu aldım. Bir program yazdım ben burada G yetmiş bir ve G yetmişi içinde barındıran. Şöyle hızlıca bakalım. Önce G yetmiş bir işlemini yapıyor. Daha sonra G yetmiş işlemiyle finish işlemi yapıyor. Önce bir fi-, finish'i görelim arkadaşlar. Finish'i görmeden G yetmiş birde ne yapıyorduk ona bakalım. Şuradaki U ve W değerlerini siliyorum arkadaşlar. G yetmiş bir yokmuş gibi hareket edeceğim. Sonra geldim en aşağıdan G yetmiş kodunu da kaldırıyorum. Siliyorum bunları. G yetmiş yokmuş gibi işlem yapacağım G yetmiş bir ile. Program burada G yetmiş bir ile işlem yaparak başlatacağım. Ne yapıyorduk? Adım adım ilerleyelim. Parçamızı bağladık. Single block'umu açıyorum arkadaşlar. Şuradan single block'um gördüğünüz gibi şu tuş açtım. Adım adım ilerleyelim. G yetmiş birde ne yapıyorduk hatırlayalım. Önce bir is-, takım, e, programa bir isim verdim. O sıfır sıfır yirmi altı diye. Takım bir ile başladım. Artımsal devir kullandım. Adım adım görelim. Bir numaralı takımı çağırdım. Tabi edit modundan memory modunu almam lazım program başlatabilmek için. Memory modunu aldım. Single block açık. Start veriyorum. Takım biri çağırdı. Aynama devir verdik. G doksan altı ve G elli ile artımsal devir kullanacağım arkadaşlar. Maksimum iki bin devirde hareket edecek. G sıfır ile X seksen ikiye geldi, Z beşe, yani güvenli mesafeye geldik G sıfır ile. Daha sonra çevrime geldim. G yetmiş birde ne yapıyorduk arkadaşlar? Hatırlayalım tekrar. U sıfır nokta yetmiş beş girdim. Buradaki U değerim neydi? Yarıçapta alacağı talaş miktarıydı. sıfır nokta yetmiş beş girdiğim için çapta her pasoda bir buçuk milim talaş alma işlemi yapacak. R sıfır üç dediğim geri çekilme mesafesi. Takım parça üzerinden çıkarken parçaya sürtmesin, yüzeyini bozmasın diye onda üç geri çekilerek çıkıyor. F dediğim zaten ilerleme değerimdi.
Alt satırda G yetmiş bir P on Q yirmi dedim. Yani N on satırında başlayacak. N yirmi satırında da çevrimi bitirecek arkadaşlar. İlerleyelim. G yetmiş bire girdi. Şu an N on satırıyla Q yirmi satırı arasındaki işlemleri yapıyor bakın gördüğünüz gibi. Kademeli olarak kaba talaş alma işlemi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç tane farklı çap elde ettim arkadaşlar. X elliden başladım. En son parçamın en dış çapı seksendi. seksene kadar çıktım. Aynayı durdurduk. Daha sonra referansa gönderip M otuzla program bitiriyoruz arkadaşlar. Şimdi G yetmiş çevrimiyle finish atalım. Edit modunu aldım tekrardan. G yetmiş ile finish atarken ne yapıyordum arkadaşlar? Şurada iki tane G yetmiş bir kodum vardı. Alt taraftakine geliyordum. Buraya U ve W değerinde U ve W'da iki tane değer gireceğim. Yani finish'e bırakacağım paso miktarını belirteceğim. U sıfır nokta üç üç dedim. W sıfır nokta iki dedim. Bunları buraya atadım arkadaşlar. Yani şimdi ne yapacak? X'de sıfır nokta üç paso bırakacak. Z değerinde de sıfır nokta iki paso bırakacak bize. Bu değerleri girdikten sonra programın sonuna G yetmiş kodunu eklemem gerekiyor. Şurada ilk işlem bittiği satır gördüğünüz gibi bakın N yirmi program bittiği satır. Bunun sonuna ilave edeceğim. Tekrar bir tane finish takımı girmem gerekiyor. Ben aynı takımla yapacağım. T sıfır bir sıfır bir dedim. E O P insert. Daha sonra takımımı güvenli mesafeye göndereceğim. G sıfır X seksen iki Z beş dedim. E O P insert. Daha sonra arkadaşlar G yetmiş çevrimini girmem gerekiyor. G yetmiş P on Q yirmi dedim. Yani N on satırı ile N yirmi satırı arasındaki işlemleri tekrardan yap diyorum. İşlem bitince tekrardan G sıfır ile güvenli mesafeye çıkayım. Güvenli mesafeye geldim. Daha sonra programı durduracağım M beş ile aynayı durdurup referansa gönderip M otuzla da programı bitireceğim arkadaşlar. Burada ne yaptık? Finish'e şurada ikinci G yetmiş bir satırında finish'e U ve W değerleriyle paso miktarı girdik. Yani bize finish'e bırakacağı paso miktarları. Daha sonra da G yetmiş koduyla tekrardan N on satırıyla N yirmi satırı arasındaki işlemleri yapmasını isteyeceğim. Resetledim, başa döndüm. Tekrardan parça bağlayayım bir tane. Çapım seksen, uzunluğum iki yüz. Şimdi tekrardan adım adım ilerleyeceğim arkadaşlar. Single block açık. Şuradan post değerini alayım. Siz de görün yaptığı değerleri. Post aldım. Adım adım ilerliyorum. Tabi edit olur unutursanız çalışmaz. Memory modunu almanız gerekiyor. Adım adım ilerliyorum. Takım biri seçti. Tekrar post sayfasını açtım. Aynaya devir verdik. Şu an X seksen iki Z beş konumuna geldi. Şimdi çevrime başlıyor arkadaşlar. Hızlı bir şekilde işlemi yapıyor. Gördüğünüz gibi hep küsuratlı değerler bırakıyor. Bunun amacı da finish'te bu küsuratlı değerleri alacak. Şu an G yetmiş bir çevrimini bitirdi arkadaşlar. Tekrar finish pasoda ikinci işlemi yapacağız. Güvenli mesafedeyiz. G yetmişe geçtim. Aynı işlemi yapıyor arkadaşlar. Küsuratlı değeri aldı. Z'de de aldı. X'te tekrar aldı. Z'de aldı. En son X'de alacak. Ve bitirdi işlemi. <clears throat> Daha sonra güvenli mesafeye çıktı. Aynayı durdurdum. G yirmi sekizde referansa gönderip programı bitiriyorum. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç kademeli kaba talaş alma işlemi yaptı. Burada da takım yollarını görebiliriz. iki D görüntü olarak bakalım arkadaşlar. Yaptığı işlem bu şekilde. Takım yollarını da görebiliyoruz buradan. Tekrar olsun diye böyle video paylaştım. G yetmiş bir ve G yetmiş kodlarını unuttuğunuz zaman videoyu açıp izleyebilirsiniz. Derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.